Şeffaf Mutfak'tan herkese yeniden merhabalar. Şu sıcaklarda içimizi serinletecek ama çok da lezzetli bir parfe tarifi var. Bu tarifi yıllardan beri yaparım. Bana göre en iyi özelliği bunun içindeki kimsenin bilemediği meyveler. Onlardan hemen bahsedeceğim. Fakat önce size iki ayrı teknikten bahsetmek istiyorum. Normalde bunu süt ve krem şantiyi çırparak yıllardır yaparım. Ama son yıllarda krem şantiye olan uzaklığımdan dolayı %35 yağlı kremaları da çırparak krem şantisiz de yapabildiğinizi size söylemek isterim. %18 ve %35 yağlı olarak iki çeşit krema satılıyor şimdilik marketlerde. Her ikisinden de kullandım. O yüzden biraz krem şanti ilave edeceğim. Ama dediğim gibi siz krem şanti kullanmak istemezseniz ikisini de %35 yağlı soğuk kremayı çırparak krem şantisiz de yapabilirsiniz. Öncelikle kremamızı güzelce çırparak hazırlayacağım ve onu soğutmak üzere biraz buzdolabına koyacağım ve içinin malzemelerini hazırlayacağım. Daha çok paketli gıda kullanacağız bunun içinde. Hiç sizi uğraştıracak bir şey olmayacak. Kek pişirmeyeceğiz ya da başka bir şey yapmayacağız. Paketli gıdaları bir araya getireceğiz. Güzel birbirine yakışan malzemelerle birlikte güzel bir lezzetli parfe hazırlayacağız. Bunu geceden hazırlamak en iyisidir. Ertesi gün servisten önce 2 saat kadar önce buzlukta bekleterek de çok kolaylıkla dilimleyebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi elimde köy armutlarım var. Sert, sulu ve böyle tıkır tıkır, yani çok sert olursa iyi olur bu armutlar. 3 tane kadar armutu böyle küp küp doğrayarak kabımın içine alıyorum. İçine muz koyacağım. Daha önce çilek denemiştim bunda ama çileği beğenmedim. Çilek biraz sulanıyor içinde. Şeftali ve çilek gibi sulu meyveler yerine daha çok nişastalı meyveler kullanacağım. Muz kullandım. Armut kullandım. Elma çok yakıştığını söyleyemem fakat başka çok yakıştığını gördüğüm bir malzeme daha var. Hemen belirteceğim. Bir avuç kadar yer fıstığı, bunun yerine ceviz de olur. Sonra sevdiğiniz bisküvileri içine kırın. Ben sevdiğim bisküvilerden Finger, Negro ve kakaolu bisküvi, Eti'nin kakaolu bisküvisini kullandım. Artık paketleri o kadar küçülttüler ki inanın eskiden yarım paket koyuyordum. Şimdi artık bir paket koyuyorum, anca yetti bu hazırladığım kremaya. İçine damla çikolata koyuyorum. Böyle arada kıtır kıtır ağza gelince çok güzel oluyor. Sonra krema ile birlikte karıştıracağım ve tamamen krema biraz böyle nemini çekecek bisküviler kremanın ve sertleşecek. Birazcık krema üzerini süslemek için ayırdım. Geriye kalan kremanın hepsini boca ettim.
Dilerseniz kenarda biraz bisküviniz olsun, kıvamına göre içine ilave de edebilirsiniz. Dikdörtgen bu ekmek kaplarında, kek kaplarında yapmak için altına bir buzdolabı poşeti serdim kolaylıkla çıkması için. Kapatacağım buzdolabının normal kısmına, yani artı 8 derecede, artı 6 derecede muhafaza edeceğim. Servisten önce 2 saat kadar önce buzluğa koyacağım ve buzlukta şöyle bir iyice güzelce dondurma gibi donmasını sağlayacağım. Bu pastanın bana göre olmazsa olmazı üzerine çikolata sosu. Dilerseniz hazır çikolata sosu kullanabilirsiniz benim gibi ya da bir çikolata ganaj hazırlayabilirsiniz. Bu çikolata sosu paketinin yarısı yetiyor. O yüzden bir su bardağı sütle birlikte pişirdim. Daha da koyulaşması ve pastanın üzerine durabilmesi için içine 50 gram kadar da çikolata ilave ettim. Çikolata eridikten sonra, tamamen soğuduktan sonra pastanın üzerine koymamız lazım ki altını eritmesin ılık olarak dökersek. Şimdi pastayı kolayca artık kabından çıkartabilirim. Servis tabağına ters çeviriyorum. Sonra da soğutulmuş olan çikolatayı üzerine sereceğim. Dediğim gibi ganajda ya da fıstıklı bir ganaj da hazırlayabilirsiniz üzerine. Çok yakışır. Meyveli soslarla da servis yapabilirsiniz. Ve bu pastada tecrübe ettiğim bir şey nane. Taze nane o kadar güzel yakışıyor ki mutlaka her porsiyona gelecek şekilde nane koyun. Ben acaba süslerken üzerine böyle güzel ferah ferah olur mu dedim ama yerken taze naneyle yemek muhteşem oldu. Böyle lezzetleri patlattı adeta. Hiç önyargılı olmayın, mutlaka taze nane kullanın. Çikolatayla ve krem şantiyle üzerine hızlıca süsleyeceğim. Taze meyveleri dilerseniz benim gibi üzerine kullanabilirsiniz. Şeftali ve başka meyveler, çilek gibi meyvelerle de servis yapabilirsiniz. Üstünün süslemesi tamamen size kalmış. Dilerseniz bu krem şanti işine hiç girmeyip sadece çikolatayla da bu şekilde de servis yapabilirsiniz ki yıllardır bu şekilde servis yaparım ben. Şimdi üzerine nane yaprakları ve taze şeftali ile birlikte süsleyeceğim ve daha sonra hemen kesip servis edebilirsiniz. Normal buzdolabında 8 derecelik derecelerde de muhafaza edebilirsiniz. Parfeyi bir gece önceden yaparsanız içindeki bisküviler çok güzel nemlenecek ve adeta pasta keki havasında olacaktır. Çok kalın bir kek dilimi kesiyorum şu anda, parfe dilimi kesiyorum. Daha sonra size ince kesilebildiğinde göstereceğim. Önce bir kıvamını, içinin şenliğini göstereyim. Bu kadar güzel malzemeler bir araya gelince kötü bir pastanın ortaya çıkması mümkün değil. Ara ara kıtır kıtır çikolatalar, yer fıstıkları, bisküviler ve meyveler geliyor. Ama en özel bence bu tatlıyı, bu parfeyi özel yapan şey içindeki armut. Kimse armut olduğunu anlayamıyor. Çok böyle lezzetlerle bütünleşiyor adeta. Köy armutu, sert armut tercih ederseniz çok lezzetli olacaktır.
İncecik dilimler halinde de kesilebildiğini göstermek istedim. İnşallah sizler de bu lezzetli parfe tarifini denersiniz ve beğenirsiniz. Beğenilerinizi bizlerle paylaşırsınız. Bu ve bunun gibi birçok tarif için kanalımızı ziyaret edebilirsiniz. Videolarımızı beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı ihmal etmeyin. Yeni yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, afiyetle kalın.